Şairler de kurnaz. Bekliyorlar, bekliyorlar. Bayramda gidip şiir okuyorlar. Bayramda en güzel elbise üzerinde ya adam. <laughs> Hilat giydiriliyor şaire. Mutlaka sultan sırtındaki cübbeyi yüzyıllarca böyle yapmışlar. Şaire vermişlerdir. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Harun er-Reşid, Abbasilerin en parlak döneminin en yüksek hükümdarı, halife. Yani Abbasilerin kanunisi Harun Reşid. Arap şairlerinden Farazdak zannediyorum birisi. Harun Reşid'e bir kaside sunar. Harun Reşid de geleneğe, sünnete uyarak cübbesini çıkarır verir. Aradan 15 sene kadar geçer. Yine bir toplumda, bir ortamda bir araya gelirler. Harun Reşit der ki, şair bize şiir söylemez oldun artık sen. Çünkü padişahlar şiire düşkün, adeta kendi bir sultana sunulan kaside o sultanın halk nezdindeki meşruiyetini gösterir. Bir tür referandum niteliğindedir. Çünkü şair halkın temsilcisi. Kaside sunuluyorsa halk onu benimsiyor demektir. Şair bize artık şiir söylemez olsun deyince Harun Reşit, Farazdak beyitle cevap verir. Şair ya anında Arapçadır, Türkçesini söylüyorum. Sultanım 15 sene önce size bir kaside sundum, siz de bana bir cübbe verdiniz. Sizin cübbeniz çoktan eskidi gitti ama kasidem hala dillerde diyerek övünür. <laughs> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sanat